20 Haziran 2010. Mübariz'in bulunduğu birlikte bir asker eksiktir. Komutanları eksik kişinin Mübariz olduğunu fark eder. Komutanlar hemen Mübariz'in ailesiyle bu durumu paylaşmak için irtibata geçer. Mübariz'in babası, "Ben oğlumu bilirim, o askerden kaçmaz. Sınıra gidin bakın. O gitmişse yalnızca çatışma için gitmiştir" der. Zaten sonrasında o haber gelir. Mübariz gece vakti yanına mühimmat alarak tek başına 1 kilometrelik mayın dolu araziyi geçip Ermenistan sınırındaki bir karakola baskın yapmıştı. Saatlerce savaştıktan sonra kimi kaynaklara göre 45, Putin ve Azerbaycan'ın açıklamasına göre ise 135 Ermeni asker ve subayını öldürmüştü.